Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu bima ta'maluna habir. Ayet-i kerimenin meali şöyle buyurmaktadır. Allah sizin yaptıklarınızdan haberdardır. Yani değerli kardeşlerim, nerede olursak olalım, ne işle uğraşırsak uğraşalım, Allah'ın bizi gördüğünü bilerek ve inanarak hareket etmemiz lazımdır. Bu konuyla ilgili şöyle bir kıssa rivayet edilmiştir. Bir hocanın 4 öğrencisi vardır. Bu 4 öğrenciden birisini diğerlerinden daha fazla sevmektedir. Bunu fark eden öğrenciler hocanın yanına gelip "Hocam, onu bizden neden daha fazla seversin?" deyince hoca da şöyle cevap vermiştir. Ben size bir görev vereceğim ve bu görevin içinde sorunun cevabını alacaksınız demiştir. Hocanın görevi ise onların her birisine bir tavuk vermiştir. Ve demiştir ki bu tavuğu hiç kimsenin görmediği bir yerde kesip bana getirin. 3 öğrenci hemen kesip hocaya getirmişlerdir. Ama hocanın sevdiği öğrencisi tavuğu kesememiştir. Arkadaşları ona gülünce hoca sormuştur: "Evladım, neden kesemedin tavuğu?" Hocasına şöyle cevap vermiştir öğrenci. "Hocam, siz dediniz ki hiç kimsenin görmediği bir yerde kes. Ben yalnız olmadığımı fark ettim hocam. Çünkü nereye gidersem gideyim Allah'ın beni gördüğünü bilerek ve inanarak hareket etmiştim. Onun için kesemedim" deyince hoca öğrencilerine dönerek "Onu neden daha fazla sevdiğimi anladınız mı şimdi?" diye cevap vermiştir.